Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü video Türkiye pazar yerlerine girmek isteyen, Türkiye pazar yerlerinde satış yapmak isteyen kişiler için olacak. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz eminim sizi büyük bir para ve zaman kaybından kurtaracağım. Şimdi size bunları söylemeden önce benim ne yaptığımdan, benim nasıl Trendyol'a girdiğimden bahsetmem gerekiyor tabii ki. Ben şu an 22 yaşındayım. Trendyol'a girmeye çalıştığımda, girdiğimde 21 yaşındaydım. Öncelikle biliyorsunuz Trendyol gibi pazar yerlerine girmek istediğiniz zaman tabii ki bir şirketinizin olması gerekiyor. Çünkü sizden vergi levhası istiyor mağazanızı kurarken. Öncelikle ben şirketimi kurmakla uğraştım. Şimdi Trendyol'da mağaza kurmak da istiyorsanız büyük ihtimal keşfetiniz de bunlarla dolmuştur. Ve görüyorsunuzdur işte sıfır sermaye ile Trendyol'da bir ayda 80 bin lira, 100 bin lira falan. Öncelikle Trendyol'a sıfır sermaye ile başlamanızın imkanı yok. Çünkü şirket kurmanız gerekiyor. Tabii birinin şirketi varsa kullanabileceğiniz kullanırsınız ama bu da kimse kullandırmak istemez yani. Büyük ihtimalle kendiniz kuracaksınız. Öncelikle şirket kurmak o zamanda bile, yani bu 2022 yılının başında, 2021 yılının sonunda bile bana bir 3000-4000 liraya patlamıştı. Neden bu kadar pahalı? Aslında bu kadar pahalı değil. Görünürde bu kadar pahalı değil. Şirketi kurmak bedava gibi gösteriliyor. Ama muhasebeciye para vermeniz gerekiyor. Muhasebeciye para verdikten sonra kendini, şirketinizi gidip esnaf odasına kaydettirmeniz gerekiyor. Bunların hepsi ek olarak para. Ben mesela genç girişimci desteği alarak bu işe başlamıştım. 5000 TL destek verecekti bana şirketi kurduktan sonra. Ben zaten şirketi kurana kadar 5000 lira harcadım. O desteği ben normalde ürün almak için kullanacaktım ama o desteği kullanamadım bile ürün almaya. Çünkü zaten ben paramı yedim bitirdim. Benim bir 6000 liram falan vardı. Şirketi kuracağım diye 1000 liram kaldı. Yani ürüne param kalmadı adam akıllı. Ve şirketi kurduktan sonra işte Trendyol mağazanızı kurabilirsiniz tabii ki. Ondan sonra tabii ki bir sıkıntı yok, bir ücret vermeniz gerekmiyor Trendyol'da mağaza kurmak için. Ama çok fazla komisyon kesiyor. Benim ürünlerim takı kategorisindeydi. Hatta size ürünlerimi şuradan göstereyim. Bu şekilde takı kategorisindeydi. Niye takıya girdim? Çünkü 1000 lira sermaye kalmış zaten. En ucuz alabileceğim, en ucuz tedarik edebileceğim şey takıydı. Bu şekilde takılar almıştım. Bunlar hatta sonradan getirdiğim ürünler. Bunları tam böyle güzel satmaya başlamışken toptancı bir anda bana vermeyi kesti. Ve daha sonrasında başka bir satıcının sattığını gördüm. Büyük ihtimalle daha büyük bir satıcı tekelleşmek istedi bu ürünlerde. Bu şekilde birçok ürün vardı. Böyle 5 sayfa gidiyor yani. Belki bir 100 tane ürün vardı mağazamda. Ben Haziran'a kadar Türkiye'deydim ve Haziran'a kadar satışlarla ben ilgileniyordum. Haziran'da Amerika'ya gitmek zorunda kaldım. Haziran'a kadar oldu satışın birçoğu. Gittikten sonra ne reklam verebildim ne mağazaya bakabildim. Bir arkadaşıma devretmiştim mağazayı. Devretmiştim dediğim, ona söylemiştim. O satışları ilgileniyordu. Siparişleri falan veriyordu kargoya. Bunların birçoğu büyük ihtimalle mesela Haziran'dan önce olmuştur. Zaten Haziran'dan sonra ben galiba Ekim'de geldikten sonra hiç satış almadım neredeyse.
Şimdi burada ciroya bakıyorsunuz. 6800 liralık bir ciro yapmışım. Ve bunun komisyonu 1374. Ki bunun içinde daha reklam harcamalarım dahil değil. Reklama da Allah'tan hediye bakiye vermişti Trendyol'da, onu kullanıp reklam vermiştim. Yoksa reklama da para harcasam benim karım ne zaten yani. Ben ürünü 5'e alıyordum mesela, 29'a satıyordum. Bunun işte 5 lirası kargoydu, 5 lirası komisyondu, 5 lirası reklamdı falan derken ürün 5 lira bana kar getiriyordu. 5 lira da para değil yani. 2022'de de para değildi, şu anda da para değil. Gördüğünüz üzere sıfır sermaye ile başlamak cidden zor. Eğer sağlam bir sermayeniz varsa pazar yerlerine girin. Eğer sağlam bir sermayeniz yoksa ve yine de bir şeyler satmak istiyorsanız, elinizde ürünler varsa satabileceğiniz, bu şekilde şirket kurmaya gerek kalmadan bir sürü satabileceğiniz yer var. Mesela ne? Gardrops. Gardrops'tan ben Trendyol kadar satış yapmadım tabii ki. Büyük bir pazar yeri olmadığı için, ama komisyon yok bir kere. Kargo ücreti de ödemedim birçok şeyimde, ürünümde. O zaman çok karlı oluyor bu sistem. Yani eğer elinizde satacağını düşündüğünüz bir ürün varsa bunu önce bir gardıropsa, bir dolaba falan koyun. Oradan bir satmaya çalışın. Özellikle kadınlara hitap eden bir ürünse çok daha faydalı olacaktır. Trendyol'a girmeye çalışmaktansa, şirket kurmaktansa. Baktınız orada güzel gidiyor, para kazandınız. Oradan kazandığınız parayla şirket kurup buraya girersiniz. Ve ikinci bir seçenek de Shopify'dan mağaza kurabilirsiniz. Shopify ne diye soracak olursanız, Shopify internet sitesi kurmanızı sağlayan bir altyapı diyebilirim. Ve bu internet sitesini kurmak için herhangi bir yazılım dili bilmenize gerek yok. Çok basit bir şekilde kurabiliyorsunuz. Böyle yani Trendyol mağazanızı yönetir gibi. Bakın mesela şurada Trendyol mağaza yönetim ekranını görüyorsunuz. Bunun kadar basit diyebilirim. Bu da nasıl? İşte kampanya listesi mesela. Buradan bir kampanya ekliyorsunuz buraya. Burada kategorileri düzenleyip böyle alta üste koyabiliyorsunuz vesaire. Silebiliyorsunuz direkt olarak. Bu şekilde bu kadar, neredeyse bu kadar basit olan bir sistem. Ve direkt kendi siteniz. Kendi siten olunca ne fark ediyor? Trendyol gibi birçok kişinin içinde bulunduğu bir pazar yeri olmadığı için müşteriyi tamamen sizin çekmeniz gerekiyor. Sen burada Trendyol'a 1300 lira komisyon vermek yerine müşteriyi reklam parasını harcasan bu 1374 lirayı, emin ol ki daha fazla müşteri çekersin zaten. Ya bunun dışında size önerebileceğim başka bir şey yok. Ama siz yine de bunlara rağmen işte benim param var, ben Trendyol'da şirket kurup Trendyol'a başlamak istiyorum diyorsanız ben size benim geçirdiğim süreci de anlatayım ki kurmak isterseniz oradan bir esinlenir, şirketinizi kurar, mağazanıza başlarsınız. Öncelikle bir şirket kurmanız gerekiyor. Bir şahıs şirketi kurmanız gerekiyor. Şahıs şirketi olması şart değil ama en ucuz yollusu ve en hızlısı bu. Bu şahıs şirketini kurmak için bir muhasebeciyle anlaşmanız gerekiyor.
Muhasebeci zaten sizi yönlendirecek. Ben kurarken muhasebeci yerine direkt mükellef sitesi var. Şirket kurmanıza yardımcı olan bir site. Şirket kurmanıza, vergi işlerinizi halletmenize, muhasebe işlerinizi halletmenize yarayan bir sistem, bir site. Bu şekilde buradan girip bunlara yazabilirsiniz ve çalışabilirsiniz birlikte. Ben mükellefi kullanmıştım. Mükellefin kötü yanı biraz daha pahalı oluyor. Direkt muhasebeci bulursanız daha iyi. Şirketi kurarken ben neyde zorlandım? Öncelikle şirket için bir adres gerekiyor. Bu adresi kendi eviniz gösterirseniz ve eviniz kiraysa stopaj vergisi ödemek zorundasınız ve 3 ayda bir bu %20 mi ne? Emin değilim. Buna bir bakın yine. Stopaj vergisi ödemeniz gerekiyor ve bu da yani az para değildi o zamanlar. Benim ev kiram 1500'dü. Onda bile mesela çok gelmişti bana. O yüzden sanal ofis kiralamıştım. Sanal ofisin de aylığı 150 liraydı. 2022'den bahsediyorum bu arada, yanlış anlaşılma olmasın. Sanal ofis kiralamıştım. Bunun dışında muhasebeciye para veriyordum. Mükellef sitesine aylık 450 lira para veriyordum. Toplamda sadece 600 TL şirketin aylık gideri vardı benim kafadan. Şirketi kurduktan sonra eğer Trendyol'a girmek istiyorsanız hadi şirketi kurdum hemen başlayayım kafasında giremiyorsunuz maalesef. Esnaf odasına kaydetmeniz gerekiyor. Esnaf odasına kendi işte şirketinizin bulunduğu ilin esnaf odasına gidip şirketi kaydettirmek istediğinizi söylüyorsunuz. Ben o belgeleri falan tam hatırlamıyorum. Bunlara internetten yine bakarsınız. Esnaf odasına gidip şirketinizi kaydettirmek istediğinizi söylüyorsunuz. Oradan sizden bir 1500-2000 lira almıştı. Benden 2022'de şu an hiçbir fikrim yok. Belki 2-3 katına çıkmıştır. Bu parayı ödüyorsunuz. Daha sonrasında Trendyol için her şeyiniz hazır oluyor. Daha sonra zaten Trendyol'da mağazanızı kurup bu belgeleri yani Trendyol'a gönderip onaylandıktan sonra mağazanızı kurup ürünlerinizi yüklemeye başlayabilirsiniz. Ürünlerinizi yükledikten sonra da satışlar öyle hemen hemen gelmeyecek. Uğraşmanız gerekiyor, reklam vermeniz gerekiyor, Instagram'a postlar atmanız gerekiyor bunlar hakkında. Ürünlerinizin anahtar kelimelerini çok iyi seçmeniz gerekiyor ki müşteriler onu yazdığında sizin ürünlerinizi bulabilsin. Mağazanızı her hafta düzenlemeniz gerekiyor ki sizi takip eden kişilere bildirim gitsin ve onlar satış almayı, onları satışa çevirebilin. Bu şekilde uğraşmanız gerekiyor yine. Öyle Trendyol'da mağazayı kurdum, ürünleri yükledim, hadi satış gelsin, zengin olayım kafasında girmeyin. Öyle bir şey olmayacak çünkü. Bunun dışında kapatmak da çok kolaydı zaten. Ben 2022'nin sonunda kapattım. Eğer işler yolunda gitmezse artık Trendyol'da olmak yerine Shopify'da olmayı tercih ederseniz muhasebecinize söyleyin, şirketinizi kapatma şeyi veriyor. Bir şey veriyor işte, hatırlamıyorum şu an. Şirketinizi kapattığınıza dair interaktif vergi dairesine bir yazı gönderiyor ve şirketiniz kapanıyor. Yani bunları bir de ek olarak muhasebeciyle sanal ofise ek olarak vergi ödemeniz gerekiyor. Hiç vergi, yani hiç kar etmeseniz bile aylık 83 liraydı. Şu an ne kadar bilmiyorum. Ben aylık 83 lirada ek olarak devlete vergi ödüyordum. Neden? Pul vergisi mi? Bir şey, saçma sapan bir şey. Aylık 83 lira bir şey veriyordum.
Bir de kar ederseniz eyvah, yani onu da ödemeniz gerekiyor. Onun dışında gelir vergisi ödemeniz gerekiyor. Sanırım 3 ayda bir ek olarak bir şey daha ödemeniz gerekiyor. Yani bunun 0 lirayla başlamanız imkansız bu işe. Kredi çekip girmenin de bir mantığı yok. Böyle işlerle uğraşmak yerine, yani Trendyol'a falan girmek yerine kendi sitenizi kurun. Gardrops'a girin, dolaba girin. Benim diyeceklerim bu kadar. Tabii karar sizin durumunuz size özgüdür. Sizin yani ne yapmanız gerektiğini ben size birebir olarak söyleyemem tabii ki. Paranız varsa deneyin. Paranız yoksa başka yerlerde deneyin. Bu kadar benim diyeceğim. Teşekkür ederim. Ya, bir sorunuz falan varsa yorum olarak yazarsanız cevaplarım.